Bizim bütün yolcu otobüsleri durduruldu diye.
O kadar kadınların. E, dinlenme süremiz vardı. Durakta oturuyorduk. Arkadaşların kenkartlarına mesaj gelmiş. E, bomba ihbarı olarak. Sonra bir afalladık, panikledik. Ondan sonra araçlarımıza bindik. E, kenkartlar, kenkartlarımıza, kenkartlarımıza baktık. Ondan sonra e, mobil uygulama üzerinden de bir mesaj geldi. Hacklenmiştir. Hani hacker büyük ihtimal uygulamalara girdi. Hani şu an e, korku aşamasında gibi bir şeyiz. Bütün şehir şoförleri olarak hani hani can güvenliğimiz yok gibi bir şey şu an yani. Hani tura çıkacağız, çıksak mı, çıkmasak mı? Onun hani düşüncesindeyiz. Hani milleti de mağdur etmek istemiyoruz. Ya kısa sürede çözülmesini istiyoruz. Onlar zaten direkt geldi. Böyle böyle bir mesaj geldi dendi. Hani biz de gittik mesaja baktık. Öyle bir mesaj. En son mesaj e, bir mesaj daha gelmiş. Böyle bir mesajı itibar almayın, hani şey yapmayın diye. Ondan sonra rahatlamışken sonra tekrardan telefonumuza uygulama olarak uygulamaya mesaj geldi. Bu sefer istemsizin korkuyorsun hani. Böyle bir şey var mı yok mu? Şimdi şu da var. Ya biz de can taşıyoruz sonuç olarak. Hani ondan da korkumuz var şimdi. Olur mu olmaz mı? Hani gittik arabada var. Ne yapacaksın ne edeceksin? Onda da bir bilgimiz yok. Hani kısa bir süre içinde çözülmesini istiyoruz.